Yengeçler en şanslıydı. Haziran'da bunu konuşmuştuk.
Evet.
Haziran ayında. Evet.
Gerçekten şansları devam ediyor zaten. Ee, Uranüs on ikinci evlerine düştüğü için arka planda biraz e, kaoslara açıklar, kıskanılıyorlar. Şimdi meyve veren ağaç hani bazen aynen öyle.
Hmm. Taşlanıyor.
Dolayısıyla o kıskançlık modunu hissedecekler ama e, neye nasıl hareket edeceklerini de gayet iyi biliyorlar.
Hmm.
Eleme yapacaklar. Dolayısıyla kiminle devam edip kiminle e, etmeyeceklerini bilecekler. Bu manada da aslında yaratıcılık anlamında Uranüs'ün on ikinci evde olması onlara e, çok daha keyif verecek.
Hmm.
Yani yaratıcılık gerektiren konularda, cesaret gerektiren konularda, kreatif konularda hakikaten yaratıcılıkları artacak. Yurt dışı konularda da şanslı olacaklar yengeçler.
Şanslılar.
on Temmuz'a dikkat etsinler, yedi Ekim dikkat edilmesi gereken tarihler. Tutulma döneminde de özellikle kardeşler ve yakın çevre akrabalarla ilgili konularda Eylül ayında biraz pürüzler olabilir.